Bugün ne pişiriyorsun?
Patates.
Patates mi? Patates canavarı mısın sen? Kızarmamış mı daha yağımız? Vay. Yemeğe başladık ha. Paşaların paşası yemeye başladık mı?
Evet. Evet sürecek.
Bisiklet mi sürecek?
Anne bak göster.
Mehmet oruç yiyoruz mu? Cihangir havuzumuzu göstersene. Nasıl oldu havuzumuz?
Bak.
Yıktık.
Yıktık, kurtulduk.
Evet kurtulduk. Başka biri yapak da yukarı yapak.
He. Bugün ne pişirecek?
Ne var ne var ne kızartacağız göster bakalım.
Patates.
Başka?
Patates. Bunun ismi zengin.
Ne zengin.
Evet, Cihan'ın en sevdiği değil mi?
Bu?
Dur dur. İçli köfte.
Köfte. Efendim?
Öyle hemen yeme anneciğim. Kızarıp öyle yemezsin hemen gelin.
Dur dur. Bir pişirelim de. Önce patatesi pişirelim. Tamam mı?
Bence atabilirsin patatesi yandı.
Allah Allah.
İş.
Emin misin bakayım?
Birazcık daha.
Biraz daha.
Donuyor.
O kadar soğuk ya.
Onu yeme dedim Cihangir. O çok soğuk.
Hayır oğlum bırak.
Onu bırak kızartalım öyle ye.
Bırak biraz azıcık bekle, az bekle.
Biraz sabır.
Sabırsızsın biliyorum.
Cihangir'in montunu da getirir misin Mehmet?
Ben de montumu getir. Anlatayım mı?
Üşüdün mü? At bakalım bir tane göreyim nasıl oldu.
Attım.
Yok sanki hiç. Rüzgardan dolayı mı acaba?
Aynen rüzgardan dolayı. Bir tane daha atalım.
O zaman biraz. Ya biraz bekleriz, ne olacak ki?
Daha var iftara. Yapma Cihan.
E onlar atmasan iyi olurdu ama. Bir tane attık denedik zaten.
Aynen rüzgardan dolayı.
Mehmet, Cihangir'in montu arabada mı? Onunkini de getir dedim annem üşüm.
Hı hı.
O üşümez.
Arabadan mı bakıyorsun? Mis geldi değil mi?
Hmm,
Çok acayip. Montal gel hadi ya. Çözülüyor değil mi?
evet.
Memo.
Arkadaşlar bir şeyimiz vardı.
İçli köfte yiyecek misin akşama?
Ha göstersene o ne?
İçli köfte.
Bu ne?
Arkadaşlar
Hı.
Tohumlarını.
şeyini
Hı.
çöpe atmayalım. Çünkü onları ekelim.
Yapmayalım.
Onlar
Yanıma gel, yanımda söyle. Ha.
ekince de
Hı.
Evet.
o meyve ağacı dönüşür.
Evet.
Evet.
Meyve ağacına dönüşür.
Evet. Arkadaşlar.
Mehmet, babam boyuna yetişmişsin.
Maşallah.
Acıttın.
Ay özür dilerim. Özür dilerim anneciğim.
100.
Benim boyum 1.78.
Anne bak. Gidiyor.
Evet canım, çok güzel. Limon.
Ya niye daha şey olmadı ya?
Atalım aşkım bence.
Atalım mı?
At.
Dikkat et de dökülmesin.
Hadi kulu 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 anasının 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 anasının.
Tamam.
Az koyalım bence canım.
Ne kadar? İyi mi?
Tamam. Tamam. Yok yok, çünkü şey olmuyor. Zeytin odunu iyi bence.
Hı?
Zeytin odunu iyi.
Babacım ne yiyor? Çiğ çiğ yenir bu ya.
Abi sallanıyor, gördün mü?
Abi sallanıyor, gitsene sallan hadi. Hı? Altı çok güzel yandı bu sefer var ya.
İyi oldu zeytin o.
Cihangir bak ben ısınıyorum burada.
Buraya abisi biraz durur musun? O da binmek istiyor. Heh, hadi bakalım.
Mehmet abisi bak. Aferin lan size. İyi anlaşıyoruz.
Nazar etme ne olur.
He, nazar etmiyorum. <laughs> Ama dikkat edin ha.
Atayım mı?
Hayır.
Hayır. Yapma öyle bir şey.
Ayakların acır. Hayır.
Tamam.
Bak bu ocağın başında yemek beklemesi ne kadar güzel ha. Çocukluğum aklıma geliyor. Anam pişirirdi ha.
Sen de başında.
Ne güzelsin.
Mehmet çok acıktın mı?
Evet.
Senin için bak patates yapıyorum.
Zaten sabahtan yemek günah.
Çorba da istersin değil mi?
Acıktım.
Mehmet çorba da ister misin?
Ayağım.
Altıyı nereye attı o terlikini?
Ayağım yere vurdum. Arda sen. Ben böyle anlamam.
Ne yapıyor ya?
Ayağa kalktı.
Ayağım mı? Vay Cihan vay.
Evet. Suyunu alayım da altına.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Rüşvet olarak ne istedin sen ondan?
Saat kaç acaba? Ben çorbayı da koyayım da gideyim.
Bende daha var. Saat 5.30.
Hmm, var işte.
Cihangir hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi biz yemeğe devam edelim.